Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla birlikte Minecraft oynayacağım.
Selam.
Şimdi 3 tur vs atacağız.
Evet.
3 elma yeme hakkımız var normalde. İlk 3 olan kazanacak.
Ve arkadaşlar az önce biz 5 saat bu videoyu çektik ama sevgili Yiğit'in tabletinde yer olmadığı için kaydolmamış.
3 tur içerisinde en çok şey alan.
Şimdi bir daha çekiyoruz.
Evet. Hep videolarımda böyle oluyor arkadaşlar.
Ve az önce ben kazandım. 5 tur boyunca ben kazandım. Yine çok iddialıyım.
5 tur değil 10 tur oyna. Hatta 11 tur oynadık biz.
Bu arada haklı ama 5 turu da geçen bendim yani. Hadi giyinelim.
Tamam dur.
Hepimiz netherite kuşanacağız bu arada.
İlk 3 olan kazansın.
Tamam. 3 tur kazanan kazanacak. Önceki 3 tur hayatta kalır, yenerse o kazanıyor.
Tamam.
Bu arada biz neydi bu, sopa mıydı? Bununla savaşacağız.
Sopa hani ne?
Elma. Bir de
Elmayla savaşıyordu arkadaşlar demin.
arkadaşlar az önce elmayla saldırdım. Ben de diyorum niye kazanamıyorum.
Yarım saattir gülüyorum. Hala gülüyorum.
Git. Hadi başlayalım.
Tamam dur bir dakika ya ben iyiymişim. Baltayla savaşacağım ben.
Ben de baltayla.
Daha iyiymiş.
Siz de arkadaşlar baltayla savaşın. Çok iyi saldırıyor yani.
Cidden. Tamam büyülü altın elma. Bir de ben yedekte ne olursa diye kılıç alacağım. Hazır mısın sen?
Evet. Yeneceğim. Başla.
Rüyanda.
Az önce de böyle deyip kaybettim. Aa dur, elma yiyelim.
Bir dakika dur tamam.
Arkadaşlar ilk iki tur ara verip 3 tur 3 kez elma yeme hakkımız var. Son tur yok. Gelme dur daha git.
Tamam.
Ne geliyorsun? Ne geliyorsun?
Hadi hadi hadi. Ölüyor ölüyor ölüyor.
Yo.
Ölecek ölecek ben biliyorum. Bir dakika. Bir dakika hadi. Hadi. Elma.
Tamam. Arkadaşlar elma yiyeceğim.
Anlıyorum artık. Sen elma demiyorsan canın çoktur.
Bu arada çok da değil, ben de yiyeyim.
Yedin mi?
Tamam.
Bir dakika dur bir dakika bir dakika.
Ya! <laughs> Ne yapıyorsun? Büyü mü yapıyorsun lan bana?
Emot atacağım. Hayır emot atacağım. Ya. Sakın vurma bir dur. Vurursan diskalifiye olursun tamam mı?
Tamam. Vurmayacağım. Sadece yakınında durmak.
Hayır uzaklaşır mısın? Uzaklaş.
Abicim ne yaptım ben şimdi ya?
Diskalifiye olmanı istemiyorum.
Tamam. Çünkü diskalifiye olursam oynayacak kimse yok. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Başlayak.
Emot atacağım ya. Havalı olsun.
Neymiş o emot? Ya ne geliyorsun?
Gözüktü mü? Tamam başla.
Oha!
O.
Ne oldu? Git!
Hadi hadi.
Git! Canım azaldı.
Hadi hadi hadi. Tı tı tı.
Ya!
Tı tı.
Dur. İlk turu geçtim.
Bir. Tamam, ilk tur benim.
3 olan kazanıyor bu.
Eşyalarını yanlışlıkla bir iki tanesini aldım.
Yapma yaratıcı.
Ne atıyorsun sen? Yine mi camı kırdın?
Hayır kırdım. Hayır ama nasıl gireyim içeri?
Ha doğru.
Üşeneceğim, bekle. Çok, çok önemli şeylerimi almışsın, bekle.
Yaratıcı.
Ya en önemli şeylerimi almışsın yaratıcı.
Burasından kaçarsın artık değil mi böyle?
Burasında. <laughs> Hayır, kaçmayacağım.
Buradan.
Söz veriyorum. Arkadaşlar ilk tur boşluğuma geldi. Kalkana vuramadığını vurabildiğini unutmuşum.
Evet. Hı hı.
Öyle.
Evet.
Ya benden
Ben de yanlışlıkla nefes almayı unuttum arkadaşlar.
<laughs> komik misin sen?
Komiyim. Hadi geç.
Geliyorum.
Geç.
Geliyorum. Neredesin?
Buradayım, kör müsün?
Dur, yaratıcı yap. Hayatta kalma. İkinci tur bomba gibi geliyorum, bir bir olacağız.
Gugu guge.
Ay!
Elma. Elmayla gene aynısını yaptı.
Pardon.
Hadi hadi. Öl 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 öl. Ölecek ölecek. Elma yeme hakkımız bu tur yok. Tamam mı?
Tamam.
Sadece başlangıcında.
Hayır, sadece son turu var. Yok.
Tamam. Hayır, kaçıyorsun.
Sen de kaçıyorsun.
Ben kaçmaya çalıştım. Hayır hayır ya, kırdığın yerden.
Elma, elma.
Canım birmiş, benim de birdi.
Oha, senin de mi birdi?
Evet.
Abi vursaydım keşke, bekle. Bir elma yeme hakkımızı kullandık şu an. Kazanacağım. İnanıyorum.
Bir anda.
Bak yine. Tutuyorsun oğlum beni.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Oo, baga sokuyor. Sen kazmayla vuruyorsun.
Evet. Çok götürüyor mu?
Azıcık götürüyor ama fırlatıyor.
O dur, azıcık mı götürüyor, bekle.
Ben niye gerçeği söyledim ki? Rüyamda.
Abi kalk.
Zaten tur oynasan da kazanamayacaksın ki.
Eşyamı almadın değil mi?
Hadi gel yine de oynayalım. Almadım evet.
Bekle.
Yenileyebilirsin ama.
Yeni.
Ben de yenilemek istiyorum.
Abi 3 tur değil 5 tur olsun ya.
Hayır ya.
Evet.
Hayır. Ben daha çekemem ki, yoruldum.
Tamam. Senin tabletinin suçu. Kaç saattir güzelim video çektik yani. Bekle, elma alacağım.
Ha bu arada arkadaşlar mobilden oynuyoruz.
Evet.
Söyleyeyim, AFK değil.
Zor yani. Çünkü bilgisayardan daha kolay.
AFK değil. Bunu söylemezsem olmaz.
Yani reklam yok bu arada. Hep bunu demek istemişim.
Reklam yok.
Gelme dur. Kılıç almadım. Pekala, yaratıcı yap.
Yaratıcı.
Ay, <laughs> hayatta kalma.
Bir dur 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 dur. Hile.
Elma yiyeceğim.
Elma yiyeceğiz evet.
Tamam.
Dur dur tamam ne ya, benim canım daha dolmadı.
Bir tane sadece. Aa, zeki şey. Gelme dur. Ben sana gel dedim mi? Gel dedim mi?
Demedim, bana ne?
Gel dedim mi?
Bana ne? Bana ne? Senin baltan nasıl fırlatıyor? Büyü mü var Allah aşkına?
Seninki de fırlatıyor.
Bir dakika, parlıyor mu baltan? Bir dur bir dur. Bir dakika. Tam parlamıyormuş. Elma yemeyeceğim. Bilerek elma yemeyeceğim. Canıma susadım hadi.
<laughs>
Ya iki kalbi varmış.
2-1 öne geçip 3 yapacağım. Dur.
Bir dakika, 3 tur değil miydi?
Evet. Ben birim, sen ikisin.
Tamam doğru, pardon.
Yani bu tur kazanırsan video bitiyor arkadaşlar. Ve Yiğit'le Nerf müydü?
North World.
Nerf World oynamamızı istiyorsanız bir zahmet like atın artık. Bu çocuk da yani videoları babasının hayrına çekmiyor herhalde. Dur ben de eşyalarımı yenileyim.
Bir dakika ben de yenileyeceğim.
Buradan Adanalı Muhammed'e selam. <laughs> Şaka yaptım artık.
Adanalı Muhammed. Evet arkadaşlar şimdi giyiniyoruz. <laughs> Giyinip şöyle olsun.
Altı boş kalmış.
Aa, dur. Aa, evet kalkan almadım.
Lo.
Arkadaşlar bir dakika kalkan alayım.
<laughs> Bir tık heyecanlandık çünkü.
Kalkanı almam lazım arkadaşlar. Kalkanı alayım önce. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam. Kalkanı aldım.
Bir tık heyecan.
Tamam.
<laughs> <laughs> Hayatta tamam.
Saldırma sakın, sakın saldırma.
Hayatta kalmak.
Hu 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 hu.
<laughs> Bak.
Elma almamışım.
Ya hak. Dur ben de yiyeyim.
Tamam dur. Dur. Sakın vurma.
Ne geliyorsun? Yemedim. Dur.
Tamam. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Ölecek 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 ölecek. Öldüm.
Yok.
Rüyamda. Otur sana.
Oo, son tur. Yeneceğim. Ben dedim yeneceğim.
Yenen alır. Hadi.
Göreceksiniz. Oy kullanın şu an. Kim yener sizce?
Ben.
Yorumlara yazın. Bade mi Yiğit mi? Tabii ki de Bade diyecekler.
Tamam.
Hadi bakalım. Seni de gördük. Dur ben de yeneyim.
Tamam tamam tamam.
Yapıyoruz abi bu işi. Kazanacağım. Çok iddialıyım.
Kazanacağım. Ben kılıçla veya baltayla vurmuyormuş. Pantolon <laughs> vuruyormuş.
<laughs>
Cidden.
Sonra da bir de diyor ölecek ölecek ölecek. Aç hadi elma yiyelim.
Tamam dur bir dakika.
Pantolonla vuruyor. Bu arada hayır, elinde şey vardı. Halka.
Emin misin? Ha evet pardon.
Bilmiyorum.
Pantolonu yeni almış.
<laughs> Bir dakika.
Geçen sefer sen elmayla vuruyordun.
Ay arkadaşlar o neydi ya? Ben de diyorum bu çocuk niye ölmüyor? Bekle.
Elma.
Tamam aç.
Hile mi açtın diyor.
<laughs>
Elma yiyeceğiz, dur bir dakika. Gelme daha, gelme daha.
Ben yiyeceğim.
Bu son tur yenen alır.
Evet. Yenen bu arada ödül olarak hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Öyle. Ya dur, daha yemedim.
Tamam elma yemek yok daha.
Şaka mısın abiciğim?
Tamam dolmuş canın, niye yiyorsun?
Bir elma yeme hakkımız var. Tamam.
Hadi hadi devam. Devam.
Dur sen git bir yerine.
Ölüyorum ölüyorum.
Elma yiyeceğim.
Nasıl yiyorsun?
Var ya elmamız.
Ha doğru.
Dur. Ya.
Tamam tamam. Bir dakika, bir elma yiyeceğim. Elma yiyeceğim.
Elma yeme hakkımız.
Creeper girdi ya, ne yaptın?
Ne?
Artık o boşlukta oynayacağız.
Oha!
Ağla tamam mı? Zombi de gelsin bu.
Son turu bu şekilde oynuyoruz arkadaşlar.
Bu. Bu tamam tamam.
Kazanacağım.
Tamam.
Bu ne? Zombi Nerede bana saldırıyor?
Hadi hadi.
Gel.
Sen özel seçilmiş kişisin.
Oh.
Zombiler tarafından.
Aa.
Ben 4-1 arka, bir dakika ya.
Bir sabah olsun kapanışı yapalım.
4-1. Tamam.
Arkadaşlar Yiğit kazandı. Az önce ben kazanmıştım.
Sabah olsun kapanış yapalım.
Evet, yatalım. Evet.
Tamam hadi.
Arkadaşlar. Şimdi kapanış yapacağız.
Evet arkadaşlar, bitirişi yapacağız. Video çok uzun olmadı. Geçen seferki videomuzda bayağı uğraştığımız için. Bunun burada ne işi var ya?
Nerf videosu gelecek. İsteyin.
Evet.
Gelsin yani.
O zaman bu videonun da sonuna geldik. Eğer isterseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.